Geleneklerimizden vazgeçmemeliyiz ama bir araya gelmemeliyiz. Sosyal izolasyona dikkat etmemiz gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Bolu Valisi Ahmet Ümit yeni tip koronavirüs ile mücadele çalışmalarının devam ettiğini ifade ederek Bolu'da ihtiyaç sahiplerine 4200 paket kuru gıda yardımı yapıldığını söyledi.
Gıda paketi yardımı şeklinde planlandı. Bu çerçevede 6400 paket bugüne kadar hazırlandı. Bunların 4200 tanesi dağıtıldı, 2200 tanesi dağıtılmaya devam ediyor.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Ramazan ayı münasebetiyle ilimizde çok güzel çalışmaların olduğunu aktardı.
Ramazan ayının aynı zamanda bir ikram ayı olduğunu, bir bağış ayı olduğunu, bir huzur ayı olduğunu, büyüklerin ziyaret edildiği, küçüklerin, fakirin, fukaranın gözetlendiği bir ay olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu geleneklerimizden vazgeçmemeliyiz ama bir araya gelmemeliyiz. Sosyal izolasyona dikkat etmemiz gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Sokakta, caddede, pazarda, her tarafta bunu en ince noktaya kadar götürmemiz lazım, uygulamamız lazım. Ramazan ayı münasebetiyle aynı zamanda <clears throat> çok güzel çalışmalar oldu ve olmaya devam ediyor. İşte bugün Kızılay'ımızın esnafla birlikte işbirliği içerisinde planlamış olduğu, öğretmenlerimizin de gönüllü olarak, dağıtımcı olarak katıldıkları bir organizasyonu hep birlikte gördük. Burada 600'ün üzerinde kişiye, vatandaşımıza yemek çıkartıyoruz.
Vali Ümit, kentte gıda yardımlarının devam ettiğini anlatarak ilimizde kimse kimsesiz olmayacak dedi.
Bu sene bahsettiğim gibi Ramazan faaliyetlerimiz pandemiyle mücadele eksenine uygun olarak şekillenmek durumunda ve nitekim öyle oldu. Yani prensip olarak öncelikle prensip olarak kuru gıda yardımı, gıda paketi yardımı şeklinde planlandı. Bu çerçevede 6400 paket bugüne kadar hazırlandı. Bunların 4200 tanesi dağıtıldı, 2200 tanesi dağıtılmaya devam ediyor. Bundan sonra bu zaten yine devam edecektir. Net olarak şunu söyleyeyim. Bizim ülkemizde evvelallah hiç kimse kimsesiz değil. Yani bizim ilimizde de kimsesiz kimse olmayacak inşallah. O bakımdan hiç kimsenin tereddütü olmasın. Yine bu pandemiyle mücadele çerçevesinde özellikle bakanlıklar bağlamında olmak üzere fakirlik kriterleri değişti. Doğal olarak biz ona göre hareket ediyoruz. Dönemsel ihtiyaç kriterine göre hareket ediyoruz. Yani önceden <clears throat> kişi başı aile içerisinde kişi başı bir gelir baremi vardı. Ona sahip olanlara mesela yardımcı olunamıyordu. Vakıf olarak yardımcı olunamıyordu. Ama şimdi dönemsel ihtiyaç, yani pandemiyle mücadele kapsamında eğer vatandaşımız bir geliri varken sıkıntıya düşmüşse biz onlara yardımcı olmak durumundayız. Bahsettiğim gibi işte gıda paketleri hazırlandı ve hazırlanmaya devam ediliyor. Yine aynı zamanda Vakıflar çok daha geniş hareket ediliyor. Doğrudan telefona müracaat edilmesi mümkün. İlla gelip vakfa müracaat edilmesi gerekmiyor. Çok sayıda telefon numarası var. Bu noktada şu kadarını ifade edebilirim.
Vali Ümit, vatandaşların ihtiyaç durumunda 112 acil çağrı merkezini arayarak sıkıntılarını iletmelerini de istedi ve kendi cep telefonu numarasını verdi.
Öncelikle 112 başta olmak üzere, 112 acil çağrı merkezimiz başta olmak üzere oralar aranaraktan yani vatandaşlarımızın sıkıntılarını bizlere iletmesini istiyoruz. Ama ben ilettim olmadı deniliyorsa doğrudan doğruya ben telefonuma gelebilirler, arayabilirler. Sosyal medyadan haberleşebiliriz. Yani telefonda veriyorum 0532 224 04 74 numaralı telefonumuza bildirebilirler.
Vali Ümit konuşmasının sonunda birlik ve beraberlik içerisinde bu zor günlerin atlatılacağını da belirtti.
Devlet millet el ele imkanlar ölçüsünde bölüşerekten, paylaşaraktan, birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirerekten, gönüllerimizi birbirimize daha da yaklaştıraraktan inşallah bu zor süreci hep birlikte aşacağız. Yine STK'larımızın da bu noktada çok ciddi çalışmaları var. Mesela bu gıda paketlerinin bir bölümünü STK'larımız temin ediyor. Bildiğiniz gibi sağlık teşkilatımıza, güvenlik teşkilatımıza ve diğer kurumlarımıza son derece yakın ilgisi ve alakası var vatandaşlarımızın. Bu da ayrıca sevindirici bir şey, sevindirici bir boyutu olayın. Bu güzelliklerin devam etmesi temennisiyle ben tekrar Ramazan ayını kutluyorum. Milletimizin, Bolulu hemşehrilerimizin, tüm İslam aleminin ve insanlığın hayırlarına vesile olmasını temenni ediyorum. Bu arada özellikle bu hayır faaliyetlerinde emeği geçen Kızılay Başkanımız başta olmak üzere Kızılay çalışanlarımıza, gönüllü öğretmenlerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Kızılay'ın diğer çalışanlarına, özellikle aşçılarımıza, kısacası emeği geçen herkese ve bizleri toplumumuzla buluşturan sizlere özellikle teşekkür ediyorum.